Şeyler olmalı.
Haklı olabilirsin. Yıllarca asıl sırrın taşın kendi olduğunu zannettik ama sen zihkiri taş olmayan bir yerde bulduk dedin değil mi?
Belki de taş vardı ama biri aldı. Yani orada bayağı derin bir çukur vardı. Hem biri zihkiri almaya çalışsa o kadar derin bir çukur kazıp kutuyu orada bırakmazdı.
Seninle vakit geçirdikçe atasözünün haklılığını daha iyi anlıyorum.
Gözlerime inanamıyorum.
Hangi atasözü hocam?
Nasıl olur ya?
Akıl yaşta değil, baştadır.
Kim almış olabilir? Salih hocam, bir sorunumuz var. Nereye gitmiş olabilir?
Ne oldu?
Taş yok.
Nasıl olur?
Koca taşı niye alsınlar ki?
Altı da boş. Ne var ne yoksa almışlar.
Belki Can Hoca kaldırtmıştır.
Sanmam.
O zaman kim alabilir ki hocam?
Yeni bir taş bulmuşsun bakıyorum.
Alelade bir taş değil. Tozkoparan'ın orijinal nişan taşı.
Emin misin?
Üzerindeki yazılara bakılırsa öyle ama yine de detaylı incelenmesi gerekiyor.
O elindeki ne?
Menzil okuyucu. Tozkoparan'ın rekor kırdığı okunucu olmalı. Yoksa niye taşın altına gömsünler ki?
Ne işe yarıyor acaba?
Bir işe yaradığını zannetmiyorum. Sembolik bir şey olmalı. Neyse biz taşa odaklanalım. Bu taş bizi Kemankeş Ocağı'na götürecek. Bir an önce incelemeye alsak iyi olur.
Polise haber vermeliyiz.
Veremeyiz.
Ama neden? Bu resmen hırsızlık. Nişantaşı'nı bahçemden çaldılar.
Nevzat böyle bir delilik yaptığına göre gözü iyice karartmış olmalı.
Nevzat değil. Onun bununla bilgisi yok. Ayla. Ayla diye biri istedi benden taşı. Dünya okçuluk şampiyonuymuş.
İşte o Ayla Nevzat'ın çocuğuna ders veriyor.
Sinan'ı mı?
Şimdiye kadar hep ikisinin ayrı olduğunu umdum ama anlaşılan o ki beraber çalışıyorlar. O Nevzat ormandaki araziyi almaya kalktığında böyle bir delilik yapacağını anlamalıydım ama...
Bunu çocuklara söylemeyelim. Sinan'ın ailesinin bu işin içinde olduğunu öğrenirlerse bu onların rekabetini daha kötüye götürür.
Bence bizden başka birileri de hazinenin peşinde.
Ama daha ortada bir hazine var mı onu bile bilmiyoruz. Bulduğumuz zikir sadece okçulukla ilgilenenler için bir hazine olabilir. Değerli bir şeye benzemiyordu.
Ortada korunacak bir şey yoksa Salih Hoca neden sürekli bize her şeyi yasaklasın ki?
Bizi korumak için. Salih Hoca'nın bir şey koruduğu kesin. Ama şu an onun neyi sakladığına değil, taşı kimin çaldığına odaklanmalıyız. Çünkü taşı bulmadan aradığımıza ulaşamayız. Arkadaşlar, taşı Sinanlar almış.
Sinanlar mı?